Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet aziz kardeşlerim, Ramazan ayı oruç bir tembellik değildir. Bazı insanların sandığı gibi, iddia ettikleri, vehmettikleri gibi Ramazan ayı Müslümanlar açısından tembellik ayı değildir. Bilakis Ramazan ayı Müslümanlar açısından fetih ayıdır. Ruhların fethedildiği ve beldelerin fethedildiği aylardır. Nasıl ki bizler Ramazan'da ruhumuzu fethediyorsak, aynı şekilde İslam tarihinde Müslümanlar Ramazan ayında fetihler gerçekleştirmişler ve gazvelere çıkmışlardır. Bakınız, Ramazan'ın 17. gecesinde, 17. gününde Bedir gazvesi gerçekleşmiştir. Müslümanlar oturmamış. Aslında Ramazan'da iman daha coşmuştur. Yine Ramazan'ın 11. gününde Mekke'nin fethi gerçekleşmiştir. Yine Ramazan ayında Endülüs fethedilmiştir. Yine Ramazan ayında Tebuk gazvesine Müslümanlar çıkmıştır. Yine Ramazan ayında Müslümanlar Yemen'de İslam yayılmış. Bu şekilde İslam bütün Yemen beldelerine bu şekilde Ramazan ayında yayılmıştır. Ramazan bu anlamıyla fetih ayıdır. Ruhların fethi ve beldelerin fethi ayıdır. Evet kardeşlerim, bizler yine Ramazan'ın hükümleri noktasında Ramazan orucumuzu bozan bazı meseleler üzerine konuşuyorduk geçen derslerimizde. Bugün de inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine orucu bozan şeylerden bir tanesi göz ile görülebilen bir şeyin açık menfezden, açık bir bölgeden vücuda girmesi, vücuda sirayet etmesi bu orucu bozmaktadır. Eğer açık bir menfezden vücuda sirayet ederse orucumuz bozulmaz. Mesela örneğin bir insan eline krem aldı, Ramazan ayında bir melhem aldı, doktorun verdiği bir melhem var, cildinde bir yara, bir sorun varsa o kişi mesela o melhemi sürdüğü zaman vücuda sürdüğümüzde o melhem orucu bozmamaktadır. Çünkü açık olan menfezden içeriye girmediğinden dolayı melhem orucu bozmaz. Yine orucu bozmayan noktalardan bir tanesi gözden bizler eğer göz damlası alırsak o da orucumuzu bozmaz. Çünkü alimler gözün de açık bir menfez olmadığını söylerler. Göz açık bir nokta değildir. Gözden alınan damla orucu bozmaz.
Ama kulaktan alınan damla acaba orucu bozar mı bozmaz mı? Bu da alimler arasında ihtilaflı olan bir konudur. Şafii mezhebine göre kulak açık bir menfez olma hesabıyla açık bir nokta olduğundan dolayı kulak damlası orucu bozar. Ama muasır alimler kulağın da açık bir menfez olmadığını, eğer kulakta bir delinme, bir yırtılma yoksa kişi normal durumda eğer damla kullanıyorsa o kişinin orucu bu şekilde bozulmaz diyen muasır alimlerimiz de vardır. Yine iğne noktasında, iğne acaba orucu bozar mı bozmaz mı meselesi noktasında yine alimlerimiz ihtilaf etmiş. Şafii mezhebine göre bazı iğneler orucu bozar, bazıları ise bozmazlar. Ama genel kanı muasır alimlerin genel kanısı alınan ilaçlar ve iğneler noktasında genel kanı şudur: eğer alınan ilaç ve iğneler eğer gıdayı barındırmıyorsa o orucu ne yapmaz? Orucu bozmaz diyorlar. Mesela Yusuf el-Karadavi fetavasında bunu söylemektedir. Eğer alınan ilaçlar gıda mahiyetinde değilse orucu bozmaz diyen alimler ve Yusuf el-Kardavi de bu şekilde söylemektedir. Yine orucu bozmayan şeylerden bir tanesi de özellikle nefes darlığı alanlar, nefes darlığı olanlar sprey alırlar. O spreyi mesela kullanma esnasında oruçları bozulmaz ve onlar gün içinde de sprey kullanırlarsa oruçları bozulmaz. Çünkü bizler abdest alırken de ağzımıza su alıyoruz. Muhakkak ağzımıza su aldığımız zaman ağız içinde o sudan küçük damlacıklar kalıyorlar. Spreyde aynı hükmü alimler söyleyip bu şekilde kullanılmasında bir beis görmüyorlar. Fakat bunların tümüne biz şu şekilde bakıyoruz. Eğer kişi ilacını, iğnesini ve spreyini eğer Ramazan ayında iftardan sonra bunları yapabiliyorsa en güzel olanı iftardan sonrasına bırakmasıdır. Ama doktor, güvenilir bir doktor onun gündüzün yapmasını istemişse bu da oruca zarar vermez. Vallahu alem ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.